Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Craftrise nasıl indirip oynayabileceğinizi göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi Craftrise burada benim açık. Öncelikle bunun için bir IP adresi falan girmiyorsunuz. Google'a girip Craftrise yazacağız. Sonra Craftrise'in kendi sitesi var zaten, oraya giriyoruz. Önce giriş yap. Kullanıcı adı. Mesela kullanıcı adınızı gireceksiniz burada. Ben hemen giriş yapayım. Evet, girişimi yaptım. Siz önce burada kaydolacaksınız. Kaydolduktan sonra oynaya basacaksınız. İşte Windows'a tıklayacaksınız. Ardından hemen indiriyor gördüğünüz gibi. Biz de şöyle şey yapalım, hemen açalım. Dosya konumunu da göster. Şurayı kapat. Şuraya getir. Evet. Ondan sonra gireceğiz. Bunun için herhangi bir IP adresi falan girmenize gerek yok. Siz açtığınız zaman böyle olacak. Bu şekilde bir ekran gelecek. Buraya kaydolduğunuz için, daha doğrusu kaydolduktan sonra isminizi gireceksiniz. Ve şifrenizi. Sonra basacaksınız turuncu tuşa. Girmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hemen açabiliyorsunuz oyunu. Ayarlara basın arkadaşlar. Şuradan daha çok FPS istiyorsanız eğer bu bellek kısmına gelin. Eğer RAM'iniz 4 GB'dan fazlaysa en yüksek şeyi seçin. Ama eğer 4 GB veya daha azsa 512 MB seçin. Çünkü 512 MB da yeterli olacaktır çok şey için. Onun dışında grafik performans tercihine maksimum performans derseniz daha iyi olacaktır. Daha iyi FPS alırsınız. Sonra gireceksiniz. Biz de hemen şöyle girelim. Bilgisayarınızın gücüne göre burada biraz bekleyeceksiniz. İnternet de önemli tabii ki. İlk defa indiriyorsanız burada bir şeyler daha yükleyecek az sonra. Ben daha önceden girdiğim için zaten yükleme yapmayacak. Aynen şöyle giriyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi giriş yaptık. Şöyle söyleyeyim. Siz oyuna girdiğiniz zaman burada texture pack'leri de görmüş oldunuz. Ekranınız böyle olacak. Böyle. Sonra ayarlar, birkaç ayar göstereyim size. Ben görüş açısını tam bakış açısında kullanıyorum. Grafikler hızlı, görüş mesafesi 8. Max kare hızı kesinlikle sınırsız yapın. Yani kesinlikle önemli değil. Limit belirleyebilirsiniz eğer bilgisayarınız iyi değilse. Mesela şöyle 110 yaparsam bakın sol üstte gördüğünüz gibi FPS'im 110'a sınırlandı. Siz bilirsiniz yani bu konuda. Bilgisayarın uzun, uzun ömürlü olmasını istiyorsanız sınırlama yapabilirsiniz. Ben sınırsız yaptım. Pürüzsüz aydınlatma kapalı. Kullanıcı arayüzü ölçeği normal. Parlaklık parlak. Dinamik ışıklandırma kapalı olsa daha iyi olur. Ben gerçekçi de kullanıyorum. Kullanıyormuşum. Ayarlar bu şekilde. Animasyonlar genelde tamamı kapalı olur. Daha az kastım ya da kastım yapmaması için. Burada detaylar şu şekilde. Gölgeler, gölge kullanmıyorum. Yani shader kullanmıyorum. Kalite. Özel gökyüzünü kapalı yaparsanız çok daha iyi olur. Ben bilgisayarım iyi olduğu için açıkta kullanıyorum. Eğer iyiyse siz de açık bırakabilirsiniz. Evet, bu şekildeydi. Hemen tekrardan texture pack'e gireceğim. Texture pack'ler de bu şekilde. Evet. Sonra oyun menüsü var işte böyle Bedwars seçebilirsiniz. Ben Bedwars oynuyorum. Hemen gir çık yapalım. Bedwars bir kişilik mesela. Merhaba dedik. Böyle işte. Mouse'unuzun orta tuşuna basılı tutarak şöyle ekrana gelebilirsiniz. Böyle bir ekran. Bu şekilde. Bu şekildeydi arkadaşlar. Videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.